Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber grup sürüşü yapacağız. Yanımda Muhammed Erol, soyadın neydi?
Evet.
Öner.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Tam bunun kanalını da ben açıklamaya koyarım veya açıklamaya koyamazsam yorumlara yazarım kanalının ismini.
Kanalımı
Evet, Eymen'de de motor var, göstereyim ben motorunu, evet.
Oy.
Tanıtımını yapmış.
<laughs>
Hadi gezmeye başlayalım.
Tamam. Yavaş gezin de iyi çekeyim.
Gel, peşimden gel.
zaten benim de yavaş.
Dur. U dönüşü yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Dur, U dönüşü yaptım.
Abone olsun arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun. Ama bunlar değil. Arkadaşlar bugün de torpille patlatacağız. La en sonunda çakmak koyarsak olur. Lan dur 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 dur. Aman ne diyeyim. Lan bunu iki kere hayır. Aman diyeyim yavaş gidelim. Dur.
Salim yavaş yavaş.
Ben yavaş gidelim.
Ben yavaş. Yavaş yavaş köpek teker sürüyorum.
Eymen sen Muhammed'le yavaş gel.
Tamam. Muhammed'i de gösteriyorum arada.
Bokum çıktı. En iyisi benden arkaya gidiyor.
Bakalım. Nereye?
Yavaş yavaş gidin.
Buraya bak.
Arkadan gidek. Dur seni.
Yavaş yavaş gidelim.
Dur iki kendini de göstereyim. Seni gösteriyorum. Nice nice. Yaklaştırabilsem çok iyi olurdu lan.
Yaklaştırma yok.
Var ama teker sürüyorum.
Buraları kes.
Kesmişim.
Kes kes.
Oh, şu an full seni çekiyorum. Salim uçtu.
Oğlum hep beni çekme, adamlar beni geçer.
Tamam.
Gidiyoruz boşuna gider. Ama amına koyayım. Buna ön frene bir an basmayı unuttum.
Hadi oğlum.
Ya bu başta bak torpil.
Hadi torpil Eymen.
Ya ben de elim var.
Videoyu dondurayım mı?
Ya bana Evet ya. Hemen gel yapıyor.
Sağa sola bakın.
Basa.
Sağa solu gösteriyorum adamlara.
Senin bakman gerek o zaman. Gazlasana lan bir. Gazla bir.
Buraya koyayım da torpil alalım.
Durduruyorum. Durdurdum. Başlattım. Oğlum daha yeni başlattım lan. Aa!
Bak bak gir araya. Ha. Evet, torpili aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi yolda gidiyor.
Ananı avradım.
Ezilmeyin, ezilmeyin torpile.
Oğlum bu işte çok zor. Aa! Çok.
Geç lan yanıma gel.
Oğlum yanında tutamıyorum. Yan geliyor. Sen şu tarafa geç, ben o tarafa geçeyim.
Hemen düşecek.
Akıllısın lan.
Bak.
Oğlum biraz hızlan. Ben sana hızlı geliyorum.
Araba geçsin de şerit şeyi yaz.
Oğlum çok güneş var, yamuk geliyorsun.
Ben de teker oynuyor.
Oynuyor biraz. Şimdi çek. Bak bak.
Sağa çek. Çek sağa, çek sağa.
Muhammed bisiklet bıraktım gel.
Salim durdurayım mı? Yeri görün arkadaşlar. Tamam.
Durdur Eymen Muhammed.